Dördüncü çakrayı kalp çakrası. Kalp çakrası dördüncü enerji merkezidir. Bu çakranın görevi son derece derin ve manevi açıdan büyüktür. Çünkü kalp Allah'a en yakın olan yerdir. Kalp çakrasının tıkanmasına veya dengesizleşmesine neden olan durumlar şunlardır. Sevgi eksikliği, sevmemek veya sevilememek, affedememek, diyememek, sürekli eleştirmek, bencillik, öfke, keder, kıskançlık, düşmanlık, duygusal soğukluk, mesafeli davranmak, yalnız kalma korkusu, merhamet yoksunluğu, kendini tanımamak, sabırsızlık, kin, nefret, kirli düşünceler, bu çakranın kapalı veya dengesiz olduğunu gösterir.
Hayır.
Dengelemek için geçmişini şifalandırmak, öfke ve düşmanlık duygularından uzaklaşmak, eleştirmemek, kıskançlık, kin, olumsuz düşüncelerden arınmak, herkesi olduğu gibi kabul etmek, sevgiyle bakabilmek.
Affetmek.
Kalp çakrası dengede olduğunda kişi sevgi, şefkat, huzur ve ilahi bağ ile bütünleşir. Rengi yeşil. Elementi hava. Göğüs kafesinin ortası kalp bölgesi. İlgili organlar kalp, akciğerler, dolaşım sistemi, bağışıklık sistemi. Teması sevgi, şefkat, affetme, merhamet, bağ kurma.
Mantrası yam.
Olumlu, dengede olduğunda. Kalp çakrası açık ve dengedeyken kişi koşulsuz sevgiyi hisseder. Kendini ve başkalarını affedebilir. Empati ve anlayış sahibidir. İlişkilerinde denge, huzur ve uyum vardır. Merhametli, yardımsever ve bağışlayıcıdır. Duygusal olarak sakin, güvenli ve huzurlu hisseder. Allah'a ve yaratılışa karşı derin bir sevgi bağı kurar. Fiziksel olarak kalp, dolaşım ve akciğer sağlığı iyidir. Olumsuz, tıkalı veya dengesiz olduğunda, kalp çakrası tıkandığında ya da dengesiz olduğunda kişi sevmekte ve sevilmekte zorlanır. Affedemez, kırgınlık ve öfke taşır. Kıskançlık, kin, nefret, düşmanlık gibi duygular baskın olur. Bencillik, duygu soğukluğu veya aşırı bağımlı ilişkiler görülür. Keder, yalnızlık, sevgi eksikliği yaşanır. Hayır diyememe veya başkalarını memnun etmeye çalışma hali oluşur. Fiziksel olarak kalp çarpıntısı, göğüs sıkışması, nefes darlığı görülebilir. İmmün sistem zayıflığı, akciğer veya dolaşım sorunları olabilir. Dengelemek için öneriler. Doğada vakit geçirmek, özellikle yeşil alanlarda. Kalp merkezli meditasyon veya dua. Affetme çalışmaları yapmak. Taşlar, yeşim, pembe kuvars, yeşil aventurin. Renk terapisi, yeşil giysiler, yeşil ışık veya doğa teması. Sevgiyle ışıkla kal.